İyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi iki Eylül Salı günü akşam dokuz buçuk sularındayız. Altını ons ve gram açısından yine kısa vadeli olarak değerlendireceğiz. Dünkü videomuzda arkadaşlar e, ons tarafında beş saatlikte bir toparlanın, toparlamanın olabileceğini ve bin dokuz yüz yirmilerin hedefi olduğunu söylemiştik. Öyle demiştim, böyle demiştin e, deyip e, bizi hala tanımayıp e, bazı ithamlarda bulunanlar için bakın burada kanıtı var.
Büyük bir olay değil. bin dokuz yüz yirmi civarına kadar e, yarın saatlerinde bir tepki yükseliş olabilir. bin dokuz yüz yirmi civarında e, bir yükseliş yaşandıktan sonra bu yükseliş bir tepki yükseliştir. Ondan sonra eğer
Evet, gördüğünüz gibi biz de öyle demiştik, böyle demiştik. Yani bizde yalan yok arkadaşlar. Bizi tanımayanlar e, böyle gereksiz ithamlarda bulunmasına zaten tanıyanlar e, ben biliyorum onları öyle bir düşüncede olmadıklarını. Biz e, ne söylüyorsak o, aksi takdirde ya yanlışlıkla söylemişizdir yoksa biz e, yalan konuşmayız arkadaşlar. Kanalımızın e, ilkeleri, ilkeli olmak zaten birincisi, dürüst olmak ve bilimsel olmak, yani teknik analize dayanmak. Bunlardan e, çizgimizden taviz vermemeye çalışıyoruz arkadaşlar sonuna kadar. Evet, günlük bazda ons'tan başlayalım yine. Ons'ta e, göstergelere baktığımda ben henüz düşüşün bitmediğini görüyorum arkadaşlar. Fiyat grafiğine baktığımda ise bugün net bir şekilde dünkü gibi bir düşüşün olduğunu görüyorum. Başlıkta attığım e, düşüş devam ediyor mu bugün için sorarsanız, evet bugün için devam ediyor. Peki e, ne zamana bitebilir? Şimdi onu e, bir irdelemeye çalışacağız. E, indikatörlere baktığımızda e, halen aşağı doğru geldiğimizi görüyoruz. E, R S I tarafında, M A C D tarafında hepsinde öyle. Bollinger bandına baktığımızda o da aşağı doğru geliyor. Yarın arkadaşlar tekrardan bir bin sekiz yüz seksen beşlerin denemesi gelebilir arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Eğer biz e, yaklaşık olarak bin dokuz yüz onların üzerinde kapanışlar yapamazsak yarın için e, bin dokuz yüz seksen e, civarındaki daha önce gördüğümüz, yani e, yirmi bir Eylül'de gördüğümüz e, en düşük seviye bin sekiz yüz seksen üç civarının tekrardan yarın görülme ihtimalinin olabileceğini ben düşünüyorum. Şimdi bakın burada büyük bir kanal içerisindeydik. Hatta bakın size çok temel bir şekilde göstereyim. Her şeyi kapatayım arkadaşlar. İki tane çizgim var. Başka hiçbir şeyim yok. Ee, gördüğünüz gibi iki tane kanal içerisinde biz uzun zamandır hareket ediyorduk ve şu noktada aşağı doğru kırıldık. O nokta neresi? Ee, aslında daha önce kırıldı. Neresi? dört Eylül tarihinde bizim Trendimiz kırıldı ve aşağı doğru hareket geldi. Tekrardan toparladı. Sonra tekrardan aşağı saldı. O aşağı saldığı nokta neresiydi de? Neresiydi? Orası da on altı Eylül tarihi bizim için önemliydi. Bu kanalın tam üstüne çıkmaya denediği noktada geri tepki geldi ve aşağı doğru geri geldik. Bakın şu kanalın şimdi biraz daha bizim ilgili noktamıza gidersek bakın şurada bir düşüş vardı. Sonra yükseliş, sonra düşüş, sonra yükseliş, sonra düşüş. Hatta bu düşüş kanalın altına geldi. Sonrasından böyle bir zayıf bir yükseliş olduktan sonra burada kanalın üstüne çıksaydı eğer bu sefer iki bin iki yüzlere doğru bir hareketin başlangıcı olacaktı. Ee, ve iki üç hafta boyunca devam edecek bir hareket gelecekti. Ancak o kanalın altına geldikten sonra bakın e, o noktayı bizim daireyle almak istiyorum. Bakın bu dairenin e, olduğu bölgede artık kaderi çizildi ve aşağı doğru hareket geliyor. Şimdi burada hareketler giderek küçüldüğünden de bahsetmiştik. Bakın burası büyük bir yükseliş, burası daha küçük, burası da daha da küçük, burası büyük bir düşüş, burası daha küçük bir düşüş, burası da daha da küçük bir düşüş ve ondan sonra da hareket başlamıştı arkadaşlar. Şu aşamada biz aşağı doğru hareket ediyoruz. Peki nerelere gidebiliriz diye hesap ettiğimizde şu kanalın yüksekliği kadar alt noktaya gitsek, bunlardan paralel çıkartsak, şöyle bir uzattığımızda şu kanalın yüksekliği kadar biz kırılma noktasından geriye gittiğimizde bakın gördüğünüz gibi buralardan e, geçtiğini görüyoruz. Biraz daha aşağı tutursak e, bin sekiz yüz doksanlar, yarın da bin dokuz yüzlerin altına gelmememiz gerekiyor. Ama yine de aşağı doğru bin sekiz yüz seksen üçlere iğne atma ihtimalimizin olduğunu söylemek istiyorum. Ons bazında günlükte net bir şekilde aşağı doğru hareket ettiğimizi size söylemek istiyorum. Ee, bunu net bir şekilde e, burada açıklıyorum. Ve bin dokuz yüz altmış üzerine çıkmadıkça da onsta rahatlama olmaz. Nedendi? Şurada bir tane yeşil ortalamanın altında kaldıktan sonra bir türlü belini doğrultamadı ons. Sadece şuraya zayıf bir yükseliş yaptı. Ondan sonra da oradan tokadı yiyip aşağı doğru bin sekiz yüz seksen üçlere geldi. O destek de bizim için aylık ve haftalık bazda önemli bir noktamızda bin sekiz yüz yetmişlerde, bin sekiz yüz seksenlerde önemli bir desteğimiz vardı. Oralardan döndü şimdilik ama henüz yukarı dönmüş değil. Aşağı doğru hareket devam ediyor. Belki bir ihtimal arkadaşlar yarın bu düşüş sonlanır mı sonlanmaz mı? İkili dip yapar mı? Ee, şurada e, ikili dip yapar mı? Tekrardan yukarı döner mi? Onu inceleyeceğiz ama şu aşamada öyle bir ihtimal yok. Aşağı doğru gittiği için E, hareketi bırakalım. Biraz daha kendisini salsın e, diye ben düşünüyorum yatırım tavsiyesi olmadan. Ancak beş saatlik vadede dün söylediğimiz gibi bin dokuz yüz yirmileri görebiliriz dedik. Bugün gördüğümüz en yüksek nokta bin dokuz yüz yirmi, tam noktasına kadar e, tespit etmiş olduk. Bakın orası tepki yükselişiydi. Oranın üstüne çıkamazsa aşağı doğru salar, e, daha alt noktalara doğru gider diye konuşmuştuk. E, açıkçası şu an aslında çok da kötü noktalara gitmedik. E, şu an tam e, yine bir sıkışma noktasına yaklaştık. Bakın burada Bollinger bandı daralıyor. Burada bizim için kritik bir seviye bin dokuz yüz on ikilerde bir e, Bollinger bandı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle çekeceğim. Evet, gördüğünüz gibi bin dokuz yüz on civarında, e, bin dokuz yüz on bir civarında bizim bir kritik noktamız var. Onun üzerine atarsa bu seferden bu sefer tekrardan bin dokuz yüz yirmileri deneyecek. O zaman bin dokuz yüz yirmileri denemesi ne demek? İkili tepe olacak burada. Şöyle bir çanak yapacak. Oradan tekrar bir satış gelir. Sonra toparlarsa arkadaşlar o zaman bin dokuz yüz otuzlara gitmeye çalışacak bu sefer. Yani böyle böyle tekrardan toparlamaya eğer başlarsa e, yapısı bu olacak. Yoksa böyle patır kütür tekrardan bin dokuz yüz altmışa gitmesini açıkçası ben beklemiyorum. Şu aşamada da ben beş saatlik grafikte hafif de olsa bir olumlu görüntü görüyorum ama net bir şekilde görüntü yok. Diğer indikatörlere baktığımda da bakın R S I yukarı doğru gidebileceğini gösteriyor. Diğer göstergeler de yukarı doğru sinyal gösteriyor. Dolayısıyla yarın e, akşam saatlerine kadar bin dokuz yüz yirmilerin tekrar görülmesi olasıymış gibi geldi bana beş saatlik grafiğe bakarak karşımıza çıkan e, görüntüde. <laughs> Ancak dediğim gibi biz bin dokuz yüz yirmi otuz arasındaki seviyelerin e, oraları bir iki gün içerisinde netleştireceğiz. Onun üzerinde çıkamadıkça aşağı yönlü trend devam eder diye söylemek istedikten sonra e, hemen gram tarafına geçiyoruz. Gramda e, sinyal tablomuzu açıyoruz. Bakın burada dört yüz altmış üç T L'den yükseliş sinyalimiz gelmişti. dört yüz elli sekizden dört yüz yetmiş yediye gittik. yirmi T L'lik bir yükselişi yakalamış oldu. Sinyal doğrulanmış oldu. E, ve dört yüz yetmiş yediden de biz dört yüz altmış iki T L'ye düştükten sonra dün de dört yüz yetmiş üç T L'den düşüş sinyali teyitlenmişti. Ve bugün de dört yüz altmış altı T L'lere kadar düştük. Önceki günde dört yüz altmış ikilere halen düşüş sinyalinin geçerli olduğunu söylemek istiyorum. Yani yön aşağı olarak e, bunu e, net bir şekilde görüyoruz. Bakın bu da biz, bizim dün akşam özet olarak not yazdığım e, yazı olarak kanıt e, burada duruyor. Ons altında bin dokuz yüz elli beşten başlayan düşüş trendi devam ediyor. Destek bin sekiz yüz yetmiş civarı. Evet arkadaşlar halen doğru bu, geçerli. bin sekiz yüz yetmiş bin sekiz yüz seksen arasında desteğimiz var. Gram altında dört yüz yetmiş üç buçuk T L'den dün yani e, düşüş trendi teyitlendi.
dört yüz yetmiş yediden dört yüz altmış ikiye düştük. Ve düşüş hareketi devam ediyor. dört yüz yetmişlerin test edebileceğini konuşmuştuk dün de. Ee, bir tepki yükselişi olarak. Gördüğünüz gibi hatta onun fazlası da oldu. dört yüz yetmiş bir buçuğa kadar yükseldik ama onun üstüne kapanış yapamadık. Tekrardan aşağı geliyoruz. Benim göreceğim, benim gördüğüm pardon arkadaşlar dört yüz altmış yedilerin tekrar yarın test edilmesi. Şu an dört yüz altmış dokuz nokta sekizlerdeyiz. Ee, yani çok net bir şekilde e, halen düşüş trendinde olduğunuzu görüyorum ben. E, dolayısıyla <clears throat> ani bir dönüş olmazsa burada e, onsta veya altında şu şekilde grafik devam edecek. Yarın için üst nokta dört yüz yetmiş iki, e, alt nokta ise dört yüz altmış altı dört yüz altmış beşlerden geçen bir destek var. Yani şu üçgeni biraz daraltacağız. E, bir süre şu düşüş trendi içerisinde devam edeceğiz gibi gözüküyor. Buranın alt noktası dediğimiz gibi dört yüz altmış beş, üst noktası dört yüz yetmiş iki arasında gezinecekmişiz gibi geliyor bana yatırım tavsiyesi olmadan. Bunu söyledikten sonra bir de beş saatlik duruma bakalım. beş saatlik durumda ufak bir toparlanma var arkadaşlar. dört yüz altmış sekiz T L'den yükseliş sinyali burada e, gelecek gibi gözüküyor. E, yirmi yirmi beş e, gece bir saatlerine kadar e, dört yüz altmış dokuz T L'nin üzerinde kalırsak tekrardan dört yüz yetmiş bir test edeceğiz. Ha, altmış dokuzdan yetmiş bire gitmesi, yetmiş bir yetmiş ikiye gitmesi ne kadar e, sizin için anlamlı o ayrı konu ama beş saatlik durumda ufak bir toparlanma olması bekleniyor, e, gözüküyor bu grafiklere göre. <clears throat> Şimdi özetleyelim arkadaşlar. E, aslında durum net. Ons'ta düşüş devam ediyor. Düşüş bitmedi. Destek bin sekiz yüz yetmişler, tepki yükselişi de bin dokuz yüz yirmi ikiler direnç. Gram altında dört yüz altmış beşler destek, dört yüz yetmiş ikilerde direnç. beş saatlikte de dört yüz yetmiş ikilerin e, tepki yükselişlerinde kısa vadede gelebileceğini, e, yarın öğlen akşam saatlerine kadar da dört yüz yetmiş ikilerin görülebileceğini, ancak oraları geçemezsek tekrardan dört yüz altmış beşlere, dört yüz altmış altılara doğru yol alabileceğimizi ben düşünüyorum. Bunu kaydediyorum. Tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar, hoşça kalın.